Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine süper oynadım. Durun şunu şöyle. Oy. Durun. Yok. Arkadaşlar bir saniye ben şunu. He, orada dur. Şurada. Ortamda. Heh, tamam. Şimdi ben size şuradan nereden diyorum. Savaş günlüğünü bir açayım. Burada süper. Burada yıldız oyuncu benim zaten ama orasını yıldız oyuncu. Ben direkt tekrarını size izleyin. Ben bir şey diyemeyeceğim. Başlıyoruz. Sustum. Evet. Burada bir yerde olabilir. Yok, burada değilmiş. Burada galiba. Yok, değil. Burada da güzel bir şey yaptık burada. Vallahi güzel aldık. Paçayı. Bak burada hiperaj bastı, ben kaçtım. Buralarda bir yerde muhtemelen. Bak burada öldüm lan. Burası. Hoppat. Arkadaşlar gördünüz. Devamını da izleyin. Adam bana burada döndü. Güzel kurtardım çünkü maçı. Harun'undan kaçıyor. Şeliye. Burada bir yerde bak. Şu yine gol atıyor ben tak tak. <laughs> Bak orada güzel aldım. Leon da güzel aldı. Bana yaptı bunu. Bak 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 bak. Tak tak tak. <laughs> Shelly'e busu kuruyoruz. Bak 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 tak tak. Güzel ulti atıyorum ben buralarda. Bak o sinirlendi. Ben de sinirlendim. Jessie attım.
Bak son 5 saniyem ne kala gol attım. Ben saniyesine saniyesine şuraya yine hala atamadım. Ne çok güzel bir gol. Bak ben attım direkt. Bak bu oyun burada bug'a girdi. Oyun burada bak. Böyle kaldı. <laughs> Burada bug'a soktum oyunu. Böyle durdu. Sonra evet. <laughs> Oyunu böyle kaldırdım sonra. İşte benim bu oynayış. Hepinize görüşürüz. Yarın yine video atacağım. Umarım görüşürüz.